Merhaba sevgili dostlarım. Yıl sonu yaklaştıkça bulursak Ö T V muafiyetli araç alalım mı? Yoksa Ö T V muafiyeti üst limitinin artmasını mı bekleyelim diye soruyorsunuz. Kendi fikirlerimi nacizane belirteceğim arkadaşlar. Sürekli Ö T V muafiyetli otomobil piyasasının içinde olduğum için fikirlerimi kale almanızda sizin açınızdan yarar görüyorum. Devletimizin aldığı sert önlemlerden sonra özellikle ikinci elin sıfırından pahalı olmaması düzenlemesinden sonra alsatçıların çoğu piyasadan çekildi. Döviz piyasasındaki stabil durumda devam ettiği için araç fiyatları neredeyse iki aydır artmıyor. Kısaca otomobil alım satım işlerinin en karlı ticari faaliyet gibi görünmesinin sonlarına doğru geldik. Tüm bu bileşenlerden sonra sizin de dikkatinizi çekmiştir. Sıfır araçlar çok daha fazla bulunabiliyor piyasada. Ö T V muafiyetli satışlar da bayağı arttı. Eskiden engelli bireylerden istenen astronomik rakamlar da yavaş yavaş düşmeye başladı. İki ay öncesine kadar araç piyasasının aktörleri biz ne istersek o olur, kuralları biz koyarız diyorlardı ve araçlarını stokluyorlardı. Ama devletin aldığı önlemler sonrası onlar da neye uğradıklarını şaşırdılar. Özellikle bazı markaların dolandırıcı bayileri kendi kurdukları galerilere araçlarını aktarıp sıfırından pahalıya satıyorlardı araçlarını. Şimdi bu işi yapamıyorlar. Bundan dolayı yine joker gibi gördükleri, kimseye satamazsak engelli bireylere satarız dedikleri otomobillerini piyasaya çıkarmaya başladılar. Stokçuluk yapan, el altından araçlarını fahiş fiyatlarla pazarlayan markalarda piyasaya çıkan otomobillerden kolaylıkla anlayabiliyoruz. Özellikle dört marka araçlarını birden piyasaya sürdüler. Sıfırından pahalıya ikinci el araçlarını satamayacak olmaları ve bu yüzden alsatçıların sahneden çekilmeleri, artan faizler sonrası insanların daha kolay gelir elde etme arzusundan dolayı otomobil alım satımını bırakıp faize yönelmeleri, araç kredilerinin zorlaştırılması sonrası satış yapamayacaklarına inanan markaların panikle ellerinde kalan araçları için kampanya yapmaya başlamaları, her geçen ay otomobil satışlarının jet hızıyla düşmesi ki geçen ay bu düşüş yüzde otuz üç gibi bir yüksek rakamdı. Yıl sonunun yaklaşmasından dolayı elde bulunan araçların model yıllarının devrilecek olması gibi nedenlerden dolayı hem fiyatlar artamıyor hem de otomobil bulunurluğu artıyor. Hem de markalar önceden olduğu gibi kural koyup onu kabul ettiremiyorlar. İki ay öncesine kadar neredeyse tüm bayiler iki yüz bin T L'lere varan ekstra rakamlar istiyorlardı insanlardan. Şimdi bu rakamlar yüz bin T L'lerin altını gördü ve gittikçe de düşecek, buna emin olabilirsiniz.
Sakın markaların medyadaki işbirlikçilerine uyup hareket etmeyin. Bazı haberler görüyorum. Otomobil kalmayacak, otomobiller tekrardan çok revaçta olacak gibi. Sakın bu haberlere tamah etmeyin. Bazı haber kanalları, gazeteler ve markaların yemledikleri içerik üreticileri bilerek böyle haberleri gündeme sokmaya çalışıyorlar. Ki eskisi gibi araçlara aşırı talep olsun da fiyatlarla istedikleri gibi oynayabilsinler diye. Fiyatlar artsa bile hiçbir şekilde şu iki senede yaşadıklarımızı yaşamayacağız. Bu net bir şekilde belli oldu. Devlet bu konuda çok ciddi ve fiyatlar artık doyuma ulaştığı için alımlar doğal azalma sürecine girdi. Eldeki tüm doneler artık otomobil piyasasının eskisi gibi olmayacağını gösteriyor. Pandemi ile başlayan süreci markalar el ele vererek çok güzel değerlendirdiler ve karlarını iki kat arttırdılar. Ama bu işin sonuna geldiklerini onlar da çok iyi biliyorlar. En azından pandemi dönemiyle başlayıp şu son iki aya kadar olan otomobil kıtlığı bir daha olmaz. Eğer ki dünyada çok büyük felaketler olmazsa tabii. Bildiğiniz üzere ötv muafiyeti üst limiti her sene arttırılıyor. Eskiden fazla artmıyordu ötv muafiyeti üst limiti. Fakat geçen sene yeniden değerleme oranında enflasyon yüzünden büyük bir artış olduğu için iki katından fazla bir rakama çıkmıştı muafiyet üst sınırı. Şimdi de aynı senaryo ile karşı karşıyayız. Tekrardan katlanabilir üst sınır. ötv muafiyeti üst limitinin iki milyon T L olacağını farz edelim. Bu durumda bir nokta bir milyona muafiyetli araç alabileceksiniz. Bu parayı verebilecek kaç engelli ailesi var? Tabii ki çok az sayıda. Yani limitin artması hali hazırda nakit parası olanları ilgilendiren bir gelişme olacak. Kredi ile araç almak isteyenler de şunu unutmasınlar. sekiz yüz bin T L'den bir nokta iki milyona kadar olan araçlar için sadece araç fiyatının yüzde otuzuna kadar kredi verilebiliyor. Yani muafiyetli olarak alacağınız araç bir milyon T L ise yedi yüz bin T L sizde olmalı. Yalnızca üç yüz bin T L kredi çekebiliyorsunuz. Net olarak ötv muafiyeti yansıtılmış ve olması gereken fiyatları verilmiş otomobil bulursanız benim düşünceme göre hemen almalısınız. Bunun da nedenleri belli. İlk önce dünyanın en dinamik ülkesinde yaşıyoruz. Meydana gelecek en küçük bir olayda doların ve euronun aşırı artması muhtemel. Her ne kadar şu dönemlerde iyi gitse de kötü potansiyelimiz olduğu için bunu diyorum. Döviz artarsa fiyatlar da artar. Döviz artarsa kenarda tetikte bekleyen markalar bu fırsatı kaçırmayıp araçlarına zam yaparlar. Bir de ötv muafiyeti üst limitinin arttırılmasından dolayı eşi dostu üzerinden pahalı araçları uygun alabilmek için talebi şişirecek olan kişileri de hesaba katmanız gerekiyor yeni yılda.
Neden böyle diyorum? Çünkü bana günde beş yüz mesaj geliyorsa bunun en az yüzü yeğenim üzerinden araç alacağım, komşumun engelli çocuğu üzerinden araç almayı düşünüyorum gibi abuk subuk mesajlar. Piyasada Ocak ve Şubat ayları bundan dolayı araç talebi fazla olacaktır. Talebi fazla olan malın da fiyatı artar. İktisadın birinci kuralıdır bu. Çok üst düzey hariç tüm araçların da belirli bir dönem dahi olsa ötv muafiyetine girmelerinden dolayı otomobil bulmak çok da zor olmayacak. En azından iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde. Stok konusunda sıkıntı olmayacak ama fiyatlarda düşüş beklemeyin. Zira fiyatların aslında artmaması bile bu ülkede düşüş demek. Böyle değerlendirmek lazım. Şimdi bulacağınız ötv muafiyetli otomobil eğer ki ekstra rakamlar istenmiyorsa kesinlikle alınmalıdır. Liste satış fiyatı bir milyon T L olan aracın ötv muafiyetli resmi satış fiyatı beş yüz elli beş bin T L'dir. Bu araca beş yüz altmış bin T L, beş yüz yetmiş bin T L istiyorlarsa düşük istenen fazla rakamlar göz ardı edilebilir. Ama kesinlikle çok fazla rakamlar vermeyin. Hem kendinizi salak yerine koydurmayın hem de piyasayı durduk yere şişirmeyin. Her malın olması gereken bir rakamı vardır. Üstüne fazla rakam vermek kendinizi kullandırmaktır. ötv muafiyetli araç satışı tamamen başlı başına bir sektör oldu arkadaşlar. Siz istiyorsunuz diye arada bir ben paylaşıyorum. Hem fiyatları görün hem de karşılaştırma yapın diye. Sektörde bazı aracı kuruluşlar ve kişiler araçları toplayıp olması gereken rakamdan yüz bin T L, yüz elli bin T L fazla rakamlar istiyorlar. Bu tür kişi ve kurumlar sanıyorlar ki piyasada hiç araç yok. Engelli bireyler mecburlar. Zaten indirimli araç aldıkları için istediğimiz fiyatı verirler. İstediğimiz rakamları verir, kandırırız bu insanları. Böylece parayı buluruz diyorlar. Kimse keriz değil. O dönemler eskide kaldı. Bizim yayınlarımızı engelli dostlarımız takip ediyorlar ve hangi araca ne kadar para vereceklerini sizden daha iyi biliyorlar. Artık kendinizi kandırmayın. Ticaretinizi ahlaklı yapın. Hadi aracılık yaptınız, araç buldunuz, engelli bireyleri bir zahmetten kurtardınız diyelim. on bin T L danışmanlık ücreti alın, ona bir şey demiyoruz. Ama yüz bin T L, yüz elli bin T L nedir? Siz bu rakamlarla ancak kendinizi kandırırsınız. Buradan tekrardan bu vesileyle hepinizi uyarıyorum. Sakın sarı sitelerdeki aracı kuruluşlardan ve galerilerden ötv muafiyetli araç almayın. Gelin bize hesaplattırın olması gereken rakamı. Biz size söyleyelim arkadaşlar, ona göre hareket edin. Şu sıralar özellikle bazı bayiler ellerinde kalan tüm çöp modelleri ellerinden fahiş fiyatlarla çıkarma telaşına düştüler. Sakın oyuna gelmeyin. Kısaca tekrardan hatırlatmak gerekirse, otomobil bulduk alalım mı hocam diyen arkadaşlar mutlaka şu kriteri arasınlar. Bulduğunuz araç resmi ötv indirimli tutarlardan mı satılıyor? Eğer ki olması gereken indirimli tutarlardan satılıyorsa kesinlikle kaçırmayın, alın derim.
Ocak ayında ötv muafiyeti üst limitinin arttırılması demek, kenarda yüklü parası olanlar için güzel bir gelişme olacak. Bunun dışında indirimli rakamları bile zar zor toplayanlar hayal alemi içinde olmasınlar. Reel hareket etmelerinde fayda var. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin arkadaşlar.